Nasıl dökecek?
Ya tamam da çıkmasınlar. Çıksınlar tamam, o zaman kimse bir şey demeyecek.
elli senedir buradayız. elli sekizden beri buradayız. Ben, ben burada doğdum. Benim torunum burada doğdu. Benim Hayır gitmiyor.
Peki bu bahçe yıkılıyor mu?
O yıkılmıyor.
Diyor, orası oraya karışmıyorlar.
Ve bizim elli sene komşumuz da bizi düşman yaptı.
Oraya karışmıyorlar. Ya ben ha şurada kapımı kapatıyorlar, diyorlar ki orası yok.
elli sene komşumuz da beni düşman yaptı.
seksen santim şey vereceğiz.
Benim sakat kardeşim var.
Ben seksen santimde ben oraya nasıl gireceğim?
Ben şimdi hastalansa ben bunu nasıl çıkartacağım? Benim oğlum üniversite bitirdi geldi. Üç günde o üzüntüden çıkamıyor kapıya. Biz geldik gün burada burası böyleydi.
Saçmalığa bak, buraya kadar dolacak. Öyle böyle bir şey olur mu?
Hayır kardeşim, ben yapsınlar.
He?
Ben burasını yıktırmasını biliyorum.
Resmen şey yani.
Yapsınlar. Ben hiç sesimi çıkarmadım.
Hadi burası tamam, burayı almaya hakkı yok ki. Zaten bundan önceki
Bak.
Abla desene burası benim tapulu yerim.
kere verildi.
Ya, ya yok.
Tapulu yerim kardeşim.
Söyledi söyledi. Yok, bunu yapacaksın.
Tapulu, tapulu. E,
Şuradan kaldırım
Evet.
elli sekizde alınmış tapu, elli dokuzda alınmış tapu bu.
Alıyor zaten alsın. Buraya bu
Peki bunun için herhangi bir ödeme yapıldı mı size?
Hayır, hiçbir kuruş, bir kuruş yok, ceza, cezalıyız bir de.
Hayır.
Şimdi
Ceza ne cezası?
Ağzımızda, hayır konuşturmuyorlar.
şimdi şurada, şurada doğa...
Hakkımız yok, çevre düzenlemesi bütün hak onlara sahip.
Ya şimdi abim bak.
Bizim hakkımız yokmuş konuşmaya.
Böyle saçmalık bir şey yok. Şurada bir de doğalgaz borusu var.
Evet, bak bak ne yaptılar, bak evin şekline bakın, Allah'ını seversiniz.
E, do doğa, doğalgazın üstünü kapatıyorlar. E, Allah korusun abi, en ufak bir, bir arıza olsa.
Yani Allah rızası için bakın. Biz şu binaya on sene önce yedi milyar verdik şu dış cepheyi yaptırmak için. Ve yaptıkları
Abi kadının
Ya bir arıza olursa adamlar burayı parçalayıp burayı
hale bakın lütfen.
belediye kaldırımı oraya yapacak.
yapıyor, yapacak.
Vallahi çok saçma bir şey. Bunun üstünde
Böyle, böyle bir şey olmaz.
Yani Allah'ını seversen yani günah değil mi?
durmak lazım.
Günah.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şu bir dakika kardeşim, şu duvar yıkılmıyor, şu binanın geldiği hale bak. Benim o komşuma ben laf söylemiyorum.
Tabii tazminat davası açacaksın
Böyle olmaz ya.
Evet.
sen de.
Yani Erdoğan'ın sonu geldi. İsterse beni hapishaneye atsın. Boş ver. Atsın beni hapishaneye.